Merhabalar. Kendin Büyüt Bitki Yetiştirme Kitleri Süs Bitkileri serisini sizlere tanıtacağız. Süs bitkisi serimiz içerisinde yer alan türler Ankara çiçeği, Fransız kadife çiçeği, hazeran çiçeği, horoz ibiği, hüsnü Yusuf, karışık renkli deniz lavantası, karışık renkli karanfil, ölümsüzlük çiçeği, saray patı ve sarı Las Vegas çiçeği. Kitlerimizin içini sizlerle birlikte inceleyelim. İçerisinden türe ait sertifikalı tohum, perlit, vermikülit, leonardit, pomza, solucan gübresi ve Litvanya torfu içeren özel karışım bir toprak ve ekimi nasıl yapacağınıza dair anlatım içeren bir bilgilendirme talimatımız mevcuttur. İçerisinden çıkan tohumları 1 ila 3 gün suda bekleterek tohumun çatlamasını sağlamalısınız. Ardından toprağın maksimum 1 santim derinliğine tohumu ekebilirsiniz. Ekimden sonra toprağı bir fısfıs yardımıyla sulayabilirsiniz. Saksının kapağını kapatıp oda sıcaklığında beklemeye bırakmalısınız. Bu şekilde sera yöntemi uygulanmış olacaktır. 2 günde bir kapağı açarak bitkinizin çimlendiğini kontrol ederek toprağı nemlendirip tekrardan kapatmanız gerekecektir. Çimlenmeden sonra kapağı açıp saksının altına koyabilirsiniz. Güneş gören bir yerde büyümesini sağlayabilirsiniz. Burada verdiğim bilgiler genel bilgilerdir. Sizler mutlaka içinden çıkan talimatları uygulamayı unutmayınız. Kendin Büyüt Süs Bitkisi serisinden Fransız kadife çiçeği bir ayda bu boya erişmiştir. Her bitkinin çimlenme zamanı ve büyüme hızı farklıdır. Sizler de ürünleri deneyip bizlerle paylaşabilirsiniz. Ürünlerimizi sizler de büyütebilir ya da sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Ürünlerimize açıklamalarda bulunan linkten yani www.kendinbuyut.com'dan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.